Buyur Allah'ım, sana geldim. Bütün varlığımla sana yöneldim. Hamd senin, nimet senin, mülk senin, eşin ve ortağın olmayan sana geldim.
Serbey Turizm Seyahat Acentası. Hac ve umre ziyaretlerinde dünyanın her yerine hesaplı uçak bileti ihtiyaçlarında, iş ve özel amaçlı seyahatler için her türlü vize işlemlerinde keşfetmenin heyecanı ile unutulmaz yolculuklara çıkaran, yurt içi ve yurt dışı kültür turlarında, alternatif tatil ve kongre turizminde en iyisini sunan otel rezervasyonlarında sorunsuz hizmet ve mutlu, huzurlu müşteri anlayışıyla Serbey Tur A Grubu Seyahat Ajantası'yla Ereğli'de hizmetlerine devam ediyor. Hac ve Umre organizasyonu için kusursuz hizmetleriyle yanınızda. Serbey Turizm Seyahat Acentası. Adres Hacı Mütahir Mahallesi, Rasim Erel Caddesi, Mahmut Koçak Apartmanı, Kat bir No iki. Telefon yedi yüz on üç kırk bir kırk bir.